Merhaba sevgili ShiftDelete.Net izleyicileri. Bugün çok ilginizi çekeceğini düşündüğüm bir ürünle karşınızdayız. Yanımda şu anda Dell X P S on iki var. Bu ürünün en önemli özelliği tasarımı. Çünkü bu bir dizüstü bilgisayar gibi görünse de tek bir harekette bu cihazı bir tablete dönüştürebiliyorsunuz. Hep beraber yapalım. Yapmanız gereken tek şey ekranı hafifçe ittirmek, şu hareketi yapmak ve karşınızda bir tablet var. Şimdi bu cihaza biraz daha yakından bakalım. on iki nokta beş inçlik bu ekranın Corning Gorilla Glass ekran olduğunu söyleyelim. Cihazda Windows sekiz işletim sistemi var. Dokunmatik ekranlı bu cihazın, e, bu teknolojiye sahip olması hem ekranın daha güçlü ve daha dayanıklı hem de daha net görüntüler vermesini sağlıyor. Cihazda dikkatimizi çeken bir diğer özellik de kullanılan malzemenin ve işçiliğin birinci sınıf olması. Bunu hem klavyeyi kullanırken hem de ekranı kapattığınızda dış yüzeyle temas esnasında rahatlıkla hissedebiliyorsunuz. Full H D yani bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen piksellik bu başarılı ekranla beraber biraz da işlemciden bahsedelim. Intel'in üçüncü nesil Core i beş işlemcisi var bu cihazda. Bir nokta sekiz gigahertz'lik bu işlemci maksimum iki nokta yedi gigahertz'e kadar yükseltilebiliyor. Cihazla beraber görüntülü iletişim sağlayabilmeniz için hemen ön tarafta bir kamera var. Bu kameranın çözünürlüğü bir nokta üç megapiksel ve H D görüntülü görüşme yapabiliyorsunuz. Dell X P S on ikide bağlantı seçeneklerine gelelim isterseniz. Önce kablosuz bağlantılardan bahsedelim. sekiz yüz iki on bir N bağlantısının yanı sıra Bluetooth üç sıfır bağlantısı da bulunan cihazda Intel'in geliştirmiş olduğu WiDi teknolojisi de var. Bu teknoloji sayesinde siz ekrandaki görüntüyü Wi-Fi üzerinden destekleyen bir başka ekrana, örneğin bir televizyona ya da daha farklı bir cihaza aktarabiliyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz ekranı çevirdiğinizde otomatik olarak uyum sağlıyor, çevriliyor. Sol tarafta ekranın kilidini ayarlamanızı sağlayan bir tuş var. Hemen yanında mikrofon ve kulaklık girişi, yanındaki buton ise bilgisayarı açmanızı sağlayan küçük bir tuş var. Hemen altında cihazın sesini açmanızı ve kısmanızı sağlayan bir başka buton. Hemen onun altında da bir hoparlör var. Bu hoparlörün, e, diğeri de hemen öbür tarafta, toplamda iki wattlık bir ses gücüne sahip. Diğer tarafa geçmiş olalım. Burada iki tane U S B çıkışı, bir Firewire çıkışı ve bir de adaptörü taktığımız bir başka çıkış var.
Cihazın bunun dışında bir başka giriş çıkışı yok ve hem bir dizüstü bilgisayar hem de tablet olarak gerekli olan bütün giriş çıkışların bu cihazda da bulunduğunu söyleyelim. Cihazın hem dizüstü bilgisayar hem de bir tablet olduğunu sizlere söylemiştik. Tablet olunca bu sefer cihazın ağırlığı biraz daha ön plana çıkıyor. Hemen cevabımızı verelim. Cihaz yaklaşık bir nokta beş kilogram ağırlığında. Bu da cihazı bir tablet olarak istediğiniz yerde kullanmanızı mümkün kılıyor. Cihazın teknik bileşenlerine devam edelim. yüz yirmi sekiz gigabaytlık S S D bir diski var. Bu disk cihaza performans üstüne performans katarken dört gigabaytlık RAM de bu başarıda pay sahibi oluyor. Cihazın grafik performansı tıpkı işlemcide olduğu gibi yine Intel'e emanet. H D Graphics dört bin bulunan X P S on ikide yüz yirmi sekiz megabaytlık bir ekran kartı var. Tasarımıyla, malzeme kalitesiyle ve performansıyla dikkatleri üzerine çeken Dell X P S on ikinin en çok merak edilen özelliklerinden bir tanesi de pil performansı ve merak etmeyin, bu özellikte de beklentilerinizin üstünde bir cihaz olduğunu söyleyelim. Yaptığımız denemelerde altı saatin üzerinde pil performansı elde ettik. Cihazı tam dolu şarj ettiğinizde uzunca bir süre adaptöre ihtiyacınız kalmıyor.